Sen kimsin ya? Allah'a inanmıyorum, dine inanmıyorum, kitaba inanmıyorum. Sen kimsin? Yeni yeni nesilde gruplar türemeye başladı. Neymiş? Zebani gruplarıymış, yok X gruplarıymış. Küçücük çocuklara sosyal medyadan Allah yok, din yok, iman yok diye empoze ediyorlar. Burası Müslüman bir ülke kardeşim. Benim kardeşim dostum cuma günü dükkanını kapatıp gider namazını kılar, cuma namazını. Burada benim annem, babam kim varsa sabaha kadar vatan için dua eder. Lütfen çoluğunuza çocuğunuza dikkat edin. O tabletlerine, o telefonlarına dikkat edin. Saçma sapan gruplar dini değerlerimizi ayaklar altına alacak sözler söylüyorlar. Bir de utanmadan sosyal medyada bazı fenomenler bunları alıp röportaj yapıyor. Niye? Takipçi kasmak için. Sen bizim dini değerlerimize saygısızlık gösteremezsin. Bu gruplardan bir tanesiyle sosyal medyada kavga ettim. Bana diyorlar ki seni bu dünyadan sileriz. Silmezsen şerefsizsin. Sen benim Kur'an'ıma, dinime dil uzatamazsın.